Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size e, malum e, biraz karanlıkta videoyu çekiyoruz. Bugün size tecrübelerden tecrübe aktarmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar, Uzak Doğu dövüş sporlarına başlayacağız. Nereye başlamamız lazım? <clears throat> Kesinlikle özel salonlara, özel lisanslı kulüplere başlamamız lazım. Yani nasıl olacak arkadaşlar? Yani aylığını, yani e, maaşını direkt sizden alan eğitmenlerle başlarsanız daha güzel olur. Bu bir. İkincisi arkadaşlar, gerçekten hani genelde e, küçük çocuklar, hani aileler, ailelere de sözüm olsun. Kesinlikle vereceğiniz e, spor eğitmenine, spor salonuna muhakkak araştırın. Geçmişini, hoca çok önemli arkadaşlar. Bir hocanın karakteri ne olursa öğrencisinin karakteri de o oluyor. Muhakkak oluyor. O yüzden e, sadece birkaç kişiyle kalınmasın. Etraflıcana sorulsun. Ve de camianın içinden ziyade, bak camianın içinden, hani misal karatecidir, karate camiasına değil, ya da e, tenisçidir, tenis camiasına değil, basketbolcudur, basketbolcu camiasına değil. O kişinin, tamam mı, bak anlıyoruz değil mi? Burada ince bir detay var. O kişinin kesinlikle yani komşusuna, tamam mı, komşularına, işte e, arkadaşlarına, bunlarla irtibata geçilirse, çünkü günümüz kötü arkadaşlar, gerçekten kötü. Yani sayın velilerimiz ve de e, sporcu arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, gideceğiniz yer, yani hoca uçuyormuş, kaçıyormuş, şöyle şampiyonmuş, böyle şampiyonmuş, bunları unutalım. Hocanın önce bir kişilik, bak kişilik çok önemli arkadaşlar. Önce bir kişiliği, sonra bu sporda nereden nereye gelmiş, öncesi var mıymış? Yani bunlar çok önemli ve de gerçekten size ne verebilir? Bunları görmemiz lazım. Sadece e, dövüşmek, sadece şampiyon olmakla, e, sadece ringlerde dövüşmekle ders verilmez arkadaşlar. Tamam mı? Bir kere insan bunu sevmesi lazım. Herkes bak, e, herkes sporcu olur. Musabık ayrıdır. Bak musabık ayrıdır. Antrenör olmak ayrıdır. Hem antrenör hem eğitici olmak apayrıdır. O yüzden kesinlikle gideceğimiz salonları muhakkak araştıralım. Ve de kesinlikle ve kesinlikle hani kendi tecrübemize göre, yani böyle kendi isteğimize göre sporlara yönlendirelim. Yani işte ben bir vücut geliştirmeye gideceğim, gideceğim, o devasa bir şey olacağım. Öyle bir şey yok. Ben işte karateye gideceğim, havalarda uçacağım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Gerçekçi olmak lazım. Televizyonda gördüğümüz filmler mesela, onlar tabii hepsinin ayrı başarıları var muhakkak. Lakin onlar e, belli bir başarıları kat etmiş, belli bir yerlerden geçmiş kişiler ve e, gerçekten bu işe gönül veren insanlar. Yani hangi sporu yaparsanız yapın, bak net bir şekilde söylüyorum, hangi sporu yaparsanız yapın, hakkıyla yaparsanız vücudunuz da güzel olur, kişiliğiniz de güzel olur, kendinize özgüveniniz de güzel olur, çevreniz de güzel olur arkadaşlar.
Kanalı e, izleyip abone olmayı unutmuyoruz. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.